Evet arkadaşlar, tekrar merhabalar. Bu videomuzda mektup ve maillerde hitaplardan bahsediyor olacağız. Öncelikle resmi olan bir mektup ya da mailde karşı tarafın cinsiyetini biliyorsak ve karşımızda bir kadın varsa bu durumda Sehr geehrte Frau Müller, yani Frau diyoruz ve kişinin soy ismini getiriyoruz. Virgül unutmayın, geehrte. Erkekse yazdığımız kişi Sehr geehrter Herr Müller demiş oluyoruz arkadaşlar. Burada yani resmi bir mektup ya da mail ve karşı tarafın cinsiyetini biliyoruzdur. Diğer bir durumda ise karşı tarafın cinsiyetini bilmiyorsak Sehr geehrte Damen und Herren kullanıyoruz arkadaşlar. Yine resmi bir mektup ya da maildir bu. Bunun dışında yarı resmi mektup ya da mailler. Kim olabilir? Kurs hocanız olabilir. Bunun dışında çocuğunuzun öğretmeni olabilir gibi. Bu durumda arkadaşlar Hallo Frau Müller ya da Hallo Herr Müller kullanabiliriz. Burada kişinin yine soy ismini kullanıyoruz. Yine bayan ya da bay diye hitap ediyoruz. Ya da Liebe Frau Müller ya da Lieber Herr Müller kullanmış oluyoruz. Mektupta kafanız karışıyorsa, yani yarı resmi mi, resmi mi, bu B1'de daha çok karşınıza çıkar, B1 ve üzerinde. Bilmiyorsanız, yani kafanız karışıyorsa ben burada işte resmi mi hitap edeceğim, yarı resmi mi hitap edeceğim? Bu durumda yine resmi olanı tercih etmenizi tavsiye ederim. Bunun dışında da gayri resmi olan mektup ya da maillerimiz var. Bu durumda da ne diyoruz? Liebe Heidi. Karşımızdaki kadınsa, kız arkadaşımızsa o zaman Liebe Heidi, kişinin ön ismiyle yani ismiyle hitap ediyoruz. Erkekse Lieber Peter. Burada Liebe ve Lieber, yine Liebe, Lieber, geehrte, geehrter, geehrte. Bunlara dikkat edelim arkadaşlar. Daha sonra bu virgül koydunuz. Virgülden sonra aşağıya geçtiniz. Bu durumda arkadaşlar özel bir isim yoksa küçük harfle devam etmeniz gerekiyor. Yani Lieber Herr Müller dediniz mesela. Burada ich diyeceksiniz. Küçük yazıyorsunuz. Buna dikkat edin. Karşımızdakinin cinsiyeti önemli. Gördüğünüz gibi resmi, yarı resmi ve gayri resmi hitaplar bu şekilde. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.